Aşk beyni nasıl etkiler? Cinsellik, seks bizim genel sağlığımız için, fizyolojimiz için bir ihtiyaç, bir gereklilik. Düzenli bir cinsel yaşamda hem kadına hem erkeğe hem dürtülerini tatmin etme hem ruhsal, duygusal tamamlanma imkanı verdiği için iyi gelir ve zihni de canlı ve diri tutar. Cinselliğin tam da merkezi aslında hem kadınlarda hem de erkeklerde ve bunların hormonlarının salgılandığı, yönetildiği yerde aslında bizim beynimiz. Bizim bu halimizin bozulması da, yani merkezimizin bozulması da cinselliğimizi etkiliyor. Bu araştırmalar ne göstermiş? Düzenli cinsel ilişki beyin kanlanmasını arttırıyor. Beyne giden kan damarı oluşumunu destekliyor. Zinde tutuyor. Hatta uzun yaşamaya bile katkısı var. Böyle çalışmalar var. Ama cinselliği diğer taraftan dengeli yaşamayan, düzensiz yaşayan, işte sinirli, gergin, huzursuzluk ister istemez hayatında kaçınılmaz oluyor. Artık sinirliliğe bağlı mı cinsel yaşamları düzensiz, yoksa cinsel yaşamları düzensiz olduğu için mi huzurlu, sinirli? Aslında bu da bir kısır döngü diyebiliriz.